Herkese günaydın. Sesimden de anlayabileceğiniz üzere saat şu an altı suları ve günlerden de perşembe. Benim iki dakika içerisinde evden çıkmış olmam gerekiyor. O yüzden biraz hızlı konuşacağım. Bugün sizlere günlük bir vlog çekeceğim. Aynı zamanda iki bin yirmi iki L G S'ye gireceklere de bir tane önerim var videonun içinde. Eğer ilgileniyorsanız onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ve okul vlogu olacak yani. Okul çıkışında tiyatro takımındayım ve tiyatro kulübündeyim. Tiyatro takımının seçmeleri vardı geçen hafta ve bu haftada çalışmalar başlayacak. O yüzden takım yeni başlıyor ama kulüp zaten önceden de vardı. Yaklaşık bir aydır yapıyorduk. O gün de okuma provaları var. Sizlere onu da biraz çekmeye çalışacağım. Benim açımdan oldukça dolu bir gün. Umarım daha güzel çekebilirim size. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Burnumun şurasında sivilce var ve bu burnumun ucunu büyütüyor. O yüzden özür dilerim, video boyunca buna katlanmak zorundasınız ama bir sonraki videoya geçmiş olur. Saatlerimiz altı elli bir. Benim çıkmam lazım. elli beşte servisim geliyor. Ay bir şeyler oluyor.
Çünkü kitapları okumaya çok Bir şey diyeceğim, kamerada çıkamayan.
Evet. Şimdi biz <laughs> dramaya geldik. Yani tiyatroya geldik. Kaç dersimiz var bizim? Üç dersimiz var.
Üç ders tiyatro.
Sonra burası bitecek. Sonra benim iki derste takım dersim var. Tiyatro yine. Öyle. Size... Burası da sahne. Bunların azıcığını koyar mısın?
Seksi gülme.
Koyarım.
Görüşürüz.
Bye.
Ben Demetrius olmak istiyorum.
Değil mi? Tekstlerimizi aldık. Erkek.
Ama Göster lan tekstini.
Ee, sonra Helena var. Helena Demetrius'a... Ha. Demetrius da e, Hermia'ya aşık ve Helena da Demetrius'a aşık.
Ben Helena. Çok trajik bir muhabbet.
Ben de Hermia'yı istiyorum. Gösteriyorum. Ya böyle. Şimdi teneffüsteyiz. Tekstler dağıtıldı. Şöyle, zaten size bunu anlatmıştım değil mi? Şimdi okuma provasına geçeceğiz. Ben bir önceki ders başka bir kulübü ziyarete gittiğim için e, derste değildim. O yüzden okuma provasına katılamadım. Şimdi bu ders katılacağım.
Erenler nerede?
Şimdi de story çekeceğim. Şöyle.
Tatam. Çalışma yapıyorum. Güzel bir atmosferdeyiz şu anda. Herkese selam tekrardan. Ee, şimdi saat beş buçuğa geliyor aynen. Okul bitti, herkes gitti ve şöyle ki ben tiyatro takımına seçildiğimi anneme söylemeyi unutmuşum. Bu yüzden okulda bekleyeceğim bir yarım saat kadar. Sıramı boşaltmamışım, onları boşaltacağım. Ve eğer ben anneme şu an söyleseydim edebiyat quizine çalışamayacaktım bakın. Çünkü kitabımı okulda unutmuş olacaktım. Şimdi okuldan çıkıyorum. Hava aşırı soğuk, dondum. Şu an saat iki buçuk ve okul bitti. Bugün yarım gün olduğu için. Ve servisteyiz. Size bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamanın adı Sınavboard ve bu uygulamada ücretsiz bir şekilde araya reklam girmeden soru çözebiliyorsunuz. Yani siz soru çözerken odağınızı bölecek hiçbir şey olmamış oluyor. İlk indirmenize özel iki yüz altın hediye ediyorlar ve her günde elli altın kazanmaya devam ediyorsunuz. Bu altınlar ne işe yarıyor? Bir altın bir soru demek oluyor. Yani siz altın kazandıkça soru çözüyorsunuz aslında. Bir de uygulamanın antrenman kısmı var. Orada dilediğiniz dersi seçip istediğiniz soruyu çözebiliyorsunuz. Uygulamanın antrenman kısmında da istediğiniz dersin istediğiniz konusunu seçip soru çözebiliyorsunuz. Ve uygulamanın içinde üç yüz elli bin soru ve iki yüz bin tane de çözüm videosu var. Ve şimdi bu uygulamanın aslında sizin en çok işinize yarayabilecek ve zevkli kısmına geçelim. Zaten şu an yanında ekran kaydını görüyor olursunuz. Buradan başla dediğimizde meydan savaşı, ikili düello, maraton ve antrenman kısmı var. Antrenman kısmını zaten anlatmıştım. Şimdi ikili düello kısmına geçiyorum. Siz isterseniz hani tanımadığınız biriyle rakip oluyorsunuz ya da rakibinizi seçiyorsunuz. Bu bir arkadaşınız olabilir. Ben şimdi İngilizce bölümünü seçeceğim. Çünkü ikimizin de ortak paydası lisede şu an İngilizce. Ve e, solda normalde arkadaş ekleme kısmı oluyor. Ben eklediğim için şu an Beliz görünüyor ama normalde de takım oluşturup içine arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Sağ kısımda da rakip bul var. Oradan random bir rakip seçebilirsiniz. Şimdi başla diyorum ve Beliz'i davet ediyorum. <clears throat> Çıktı değil mi soru? Tamam. Başlıyoruz. Bu arada uygulamanın üzerine şu an yapıyorum ben. Çizgi çizebiliyorsunuz. Eğer matematikte ekrandan çözmekte zorlanıyorsanız üzerine yazı yazabiliyorsunuz. dokuz doğru bir yanlışım varmış.
Benim sekiz doğru bir yanlışım.
Evet. Ben bir gümüş madalya kazanmışım ve yirmi altı puan kazanmışım.
Ben yirmi üç puan kazanmışım ama ne kazandığımı bilmiyorum madalya olarak.
Büyük ihtimalle kazanan madalya veriyordu.
Ha tamam.
Bu şekilde yani sizler de böyle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Eğer böyle L G S senesinde olanlar varsa, kaldı ki Y K S için de var aynısı. Biz sadece şu an o konuları bilmediğimiz için L G S'yi çözdük göstermek için. Size anlatmak istediğim birkaç özelliği daha var. Maraton kısmında Türkiye ile eş zamanlı denemede olabiliyorsunuz. Yani Türkiye ile yarışıyorsunuz L G S'deki gibi. Bir de meydan savaşı kısmı var. Orası da böyle eleme oluyor.
Sıralama kısmından düşme ve yükselme seviyelerinizi görebiliyorsunuz. Sınav Koçu benim uygulama içerisinde en beğendiğim ve sizin de muhtemelen en işinize yarayacak kısımlardan bir tanesidir. Bu meydan savaşında yaptığınız sorulara göre hangi derste ne durumdasınız onu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da yüzdelik diliminizi görebiliyorsunuz. Bunun sınava hazırlananlar için önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bu şekildeydi uygulama. Şimdi artık geldik ve iniyorum. Görüşürüz. Herkese günaydın. Dün bir şey çekemedim eve gelince çünkü eve saat dokuzda geldim. Biliyorsunuz söylemeyi unuttuğum için geç oldu. dokuzda geldim. Ve on buçuk on bir gibi de yattığım için direkt duş alıp yattım. O yüzden bugün serviste çalışacağım. Serviste çalışmayı zaten çok seviyorum. Kısa sürede çok şey yapmak zorunda olunca daha hızlı oluyor. Bugün cuma, serbest gün kıyafet olarak. Ben de bunları giydim.
Bizden kaç aldınız?
doksan bir.
Ben seksen aldım ya.
Orhun'u kabul etmedi mesela.
Orhun'un kabul etmedi. Ben de Orhun yazdım.
Ben de Orhun.
Allah Allah.
Çekiyor muyum?
Evet. Bak kendine bu. Merhaba. Burası bizim sınıf ama modern diller dersinde Fransızca görülüyor. Telefonum yok.
Ne demek yok?
Telefonum yok.
Tamam. Ee, sessizde miydi?
Sessizdedir. Ne yapacağız?
Tamam, sakin sakin.
Bastım. Mama yiyoruz.
Çekersin bu çorba müthiş öne.
Aa şey Ben. Patates.
Oha oha.